Abi isim neydi?
Vedat.
Vedat abi nerelisin?
Urfa Merkez.
Urfa merkez. Abi namını çok duyduk. Çok güzel İngilizce konuşup İngilizce şarkı söylüyor musun? Söylemek ister misin?
Romanca, Arapça, Farsça.
Hadisenin Düm Tek Tek şarkısı, onu söyler misin?
Hadise mi? İbi tamıla millet teybesk latine. İbi tamıla millet teybesk latine.
Şarkı abi, şarkı.
Grasaviska sonuçka maya uçun kıza tibe pasma değilisi da. Leytin le leytin ley. İnaş. Hadise şey yaptı. Baksana. Biraz ileri git de. Hadise şey yaptı. Baksana Hadise ya. Bütün ülkeyi rezil etti. Orospuları rezil etti. Baksana tam maskeyi attı. Rezil etti orospuları. Hani şey takıyorlar ya böyle kiprik. Rezil etti Hadise. Anasını sikti. Hadise yaptı.
Reis, reis.
Baba Hadise ne yaptı biliyor musun? Bak en son tak bıraktı. Hadise bile yaptı. Hadise var ya abla. Number one delikanlı. Hadise var ya tam delikanlı. Hani böyle kirpikler falan filan. En son makyajını
Beğenmedin mi?
Beğendim. Siz Hadise'nin yanına gelemezsiniz. Baksana üstündeki kazak 200 lira.
Rusça şarkı söyler misin reis?
Romanca söylesem.
Söyle abi.